Herkese merhabalar. Bugün sizlere doğada hayatınızı kolaylaştıracak bazı inanılmaz ürünleri tanıtacağım. Bu ürünler konforunuzu ve güvenliğinizi arttırırken doğayla olan bağınızı da güçlendirecek. Hadi gelin bu yenilikçi ürünleri birlikte inceleyelim. Camp365 Katlanabilir Karavan. Bu karavan sadece 350 kilo ağırlığında olup çoğu kamyonet yatağına sığacak şekilde tasarlanmış. Ortalama 2 metre tavan yüksekliği ve aerodinamik tasarımı ile dikkat çeken bu karavan, ev araçlarının menzil kaybını en aza indirir ve kolayca bir garaj köşesine sığabilir. Bu karavanın tasarımı ve fonksiyonelliği beni gerçekten çok etkiledi. Doğada konfor ve rahatlık arayanlar için mükemmel bir seçenek. Giga Pump 4.0. Bu kompakt hava pompası dakikada 220 litre akış hızı ve 4.2 kilopascal basınç ile tek bir hava yatağını 60 saniyeden kısa bir sürede şişirebilir. Ayrıca 5 farklı nozül ile çeşitli şişme ürünlerine uyum sağlar. 400 lümene kadar ayarlanabilir LED ışığı ile çok yönlü bir kullanım bizlere sunuyor. Bu ürünün çok fonksiyonlu oluşu ve taşınabilirliği açık hava etkinliklerinde büyük bir kolaylık sağlıyor. Adventur 3.0 Survival Kredi Kartı Çok Amaçlı Alet. Bu çok amaçlı alet 85 mm boy, 55 mm en ve 2 mm boyutlarında olup sadece 38 gram ağırlığında. 440 C yüksek karbonlu sertleştirilmiş paslanmaz çelik malzemeden yapılmış olup 54 HRC sertliğine sahiptir. Bu aletin hayatta kalma durumları için ne kadar pratik ve kullanışlı olduğu aşikar. Her kampçının cebinde olması gereken bir araç. Duovox Ultra 1080p Gece Görüş Monoküleri. Bu cihaz f1.2 diyafram açıklığı ve 7 katmanlı cam lensler ile donatılmıştır. 850 nanometre ayar aydınlatıcı ile tam karanlıkta bile 1500 metre mesafeye kadar net görüntüler sunar. Ayrıca 5 megapiksel fotoğraf ve 1080p video kaydedebilir. Gece gözlemciliği için bu kadar yüksek performanslı bir cihazın varlığı doğa tutkunları için gerçek bir hazine. Flying Tent. Bu 4 fonksiyonlu ürün 2 kilogram ağırlığında bir hamak çadır olarak kullanılabilirken yağmurluk olarak da sadece 860 gram ağırlığındadır. 8000 mm su sütunu değeri ile su geçirmezlik sunar ve 120 kilogram kapasiteye sahiptir. Bu ürünün çok yönlülüğü ve hafifliği doğada hızlı ve pratik çözümler arayanlar için ideal. Bu ürünlerle doğada geçireceğiniz zamanı sadece daha keyifli hale getirmekle kalmayarak aynı zamanda daha güvenli ve verimli bir deneyim bizlere sunuyor. Her biri açık hava maceralarınızda size eşlik etmek için özenle tasarlandı. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.